Merhaba Pumpkin. Pardon, onu İngilizce söyledim. Merhaba Aa, ben senin arkadaşın değilim. Benimle konuşmana gerek yok. Ama tanışabilirim. Evet, tanışabilirsin. Gel tanışalım. Ama telefon numaranı alırım, tamam mı? Tamam. Bak şimdi telefon numaran şöyle. 1 0 0 2 10 5. Anladın mı? Evet, anladım. Neyse, görüşürüz. Niye? Ya niye geldin? Gidemedim. Niye? Gideyim artık ben. Yeah. Tamam. Ah, şimdi gidiyoruz. Merhaba arkadaşım. Merhaba Mısır. Evet, merhaba. Merhaba kavun. Ay pardon. Kavun değil. Aslında sen... He, sen kavunsun, unuttum. Neyse, sinirlenmedim. Hadi gidelim. Nereye? Rus ruleti. Ne? Rus ruleti mi? Evet, Rus ruleti. Hemen gidelim. Evet, geldik. Tamam. Geldik de nasıl oynanıyor? He, şimdi hatırladım. Sandalyelere oturmayacağız. Çünkü sandalyelere oturulmuyor. Orada C4 var. Yani sana biri sıkarsa sandalyeye düşersin ve gerçekten ölürsün. Kurtulursam ölürüm. Evet, şimdi başlayalım. Taş, kağıt, makas yapacağız. Lan, hayır. Ha, tamam. Son anda sıyrıldım. Neyse, elimizi kullanmayalım. Çünkü elimizi kullanırsak yanlışlıkla silah alabiliriz. Silahtan yapıştırıcı madde var. Tamam. Ben de ciddileştim lan. Senin sesin oldu neyse. Şimdi sen be taş kağıt makas. Ne yaptın? Taş. Ben de kağıt. Ay, hile yapmadın değil mi? Ben öyle söyledim. Yok, hile yapmadım. Şimdi ben başlıyorum.
Ne oluyor lan? Masa kırıldı. Neyse havada yapalım. Aa! Aa! Patlıyorum. Aa! Oh! Oh! Ah, bana sıktın dostum. Görüşürüz. Hayır! Neden? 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 Hayır! İşte hikayemiz böyle başladı. Hey dostum. Bana yaklaşsana, bir şey diyeceğim. Tamam. Hey, sana bir şey diyeceğim. Benim yıllar önce bir tane arkadaşım oldu. Ben şu an 93 yaş, ay pardon, 53 yaşındayım. Tamam. Evet, şimdi sana bir bilgi daha vereceğim. Eğer benim dediklerimi yaparsan sana 1 milyon dolar hediye edeceğim. 1 milyon dolar mı? Evet, 1 milyon dolar. Neden sesin değişti? Çünkü 1 milyon dolar. Tamam. Şimdi sana diyorum. Hatta dedikten sonra bitsin bölüm. Tamam. Şimdi sen şimdi benim arkadaşıma çok benziyorsun. Hatta aynısısın. Tamam. Benim aileme gelmek ister misin? Benim ailem mafya ailesi. Bütün mafya, mafya. Çocuğum bile mafya. Doğduğum 9 yaşında hatta. Evet abi, ben de 10 yaşındayım. Ama neden abi diyorum? Dede diyeceğim sana, tamam. Tamam, dede dersen de. Şimdi benimle gel. Tamam abi. Çok yavaş yürüyoruz. Birazcık hızlanalım. Evet abi. Ama neyse, hızlanacağız. Hemen gidelim. İşte burası. Wow, çok güzel. Burası neresi? Burası küçük bir alan. Bunu sana kiraladım. Hadi gir. Tamam abi. Kapı nerede? Şurada. Açın lan kapıyı. Açın kapıyı. Pardon abi. Tamam. Geldi yok. Yanlışlıkla. İşte tamam, gireyim.
Oturuyorum abi. Otur. Abi otur.
Nereye oturdun?
Abi oturamadım. <laughs> Video çekiyorum. Abi video çekebilir miyim? Oturamıyorum neyse. Heh, oturdum abi. Şimdi kapıyı kapatıyorum. Tamam. Oo! <laughs> Lan ne yapıyor kapı? Tamam girdik. Abi burada ne yapacağım? Geliyorum, bekle, ben sana komutları söyleyeceğim. Beni iyi dinle. Zoomlamayı yapsana lan. Tamam abi. Burada mahsur kaldın, seni kandırdım. Niye? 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 Çok kasıyor ya. Slow motion. Ne dedin sen? Ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Onu dondurdum ama. Çek tekrar oturmaya.
Lan ayağa kalk. Ayağa kalk. Bir daha söyle bakayım. Burada mahsur kaldın. Tan. Tan. Ah, burada mahsur kaldım. İşte beni böyle yaparsan o da olur. Aha, böyle beni kolay alt edebileceğini mi zannettin? İnşallah duymaz. Tan. Aa, yine düştü. Düşme düşme. Heh. Tamam. Şimdi inşallah ölmem. Ah, kemiklerim kırılmış. Neyse ki bende yenisi var. Neyse. Tamam, şimdi kalktım. Hemen o çocuğun yanına gitmem gerek. Neredesin küçük çocuk? Neredesin? Neredesin küçük çocuk? Sen yine mi geldin lan? Evet, ben yine geldim. Lan sen yine mi geldin lan? Evet. Lan sen niye yine geldin? Watcha! Watcha!
Wow. İşte yenilenim. Adam öldüreceğiz diye kemiğimi kırdım amına. Aa, ben böyle hayatın amına. Ben böyle hayatın amına. Eh. Noni noni noni. Tan. Sadece popoya bir iğne işe yarar. Oh popo. Aa, popoma iğne. Neyse tamam. Bu bölümün sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.